Şöyle bir durup düşünelim. Hayatınız boyunca hissettiğiniz her acıyı. Peki ya size desem ki bu acıların hiçbiri aslında düşmanınız değil. Tam tersine vücudunuzun sizi hayatta tutmak için kullandığı en gelişmiş alarm sistemi? Gelin bu konuya dair bildiğimiz her şeyi bir baştan yazalım. Ağrı deyince aklınıza ne geliyor? Kurtulmamız gereken bir düşman mı? Bir lanet gibi mi? Muhtemelen evet, çoğumuz için durum bu. Ama ya bu bakış açımız tamamen yanlışsa? Ya resmin sadece küçük bir parçasını, hatta belki de yanlış parçasını görüyorsak? İşte o zaman gelin bakış açımızı şöyle bir değiştirelim. Ağrıyı bir düşman olarak değil de vücudumuzun o inanılmaz gelişmiş güvenlik sistemi olarak görelim. Aynen evimizdeki yangın alarmı gibi. O alarmın amacı evi yakmak değil, değil mi? Tam tersi, evi ve içindekileri korumak. İşte ağrı da tam olarak bunu yapıyor. Peki bu sistem nasıl işliyor? Şöyle düşünün, vücudumuzun her bir milimetresine yerleştirilmiş milyonlarca minik sensör var. Bu sensörler aşırı bir sıcaklık, feci bir basınç ya da tehlikeli bir kimyasal hissettiği anda acil durum diye bir mesajı omurilik otobanından son sürat beyne yolluyor. Beyin de bu mesajı alır almaz anında o hayat kurtaran kararı veriyor. Çek o eli ateşten ya da sakın o bileğin üstüne basma. Saniyeler içinde gerçekleşen müthiş bir hayatta kalma mekanizması, değil mi? Şimdi evinizdeki alarm sadece hırsız için mi çalar? Hayır. Bazen gaz sızıntısı olur, bazen duman. Hepsi farklı bir tehlikeye işaret eder. İşte bizim vücudumuzdaki alarm sistemi de aynen böyle. Tek bir alarm yok. Her acı bize farklı bir hikaye anlatıyor. Gelin şimdi bu üç temel alarm türüne ve bize fısıldadıkları mesajlara bir kulak verelim. Bakın, karşımızda üç ana alarm türü var. Birincisi nosiseptif. Bu bizim gerçek yangın alarmımız. Yani ortada gerçekten bir hasar var. İkincisi nöropatik, yani hatalı kablo durumu. Burada sorun yangında falan değil, alarm sisteminin kendisi arızalı. Ve üçüncüsü en gizemli olanı, nosiplastik. Düşünün, yangın sönmüş, kablolar sapasağlam ama o alarm bir türlü susmak bilmiyor. Nosiseptif ağrı aslında hepimizin bildiği o en tanıdık acı. Hani yanlışlıkla elinizi sıcak bir sobaya değdirirsiniz ya, anında hissettiğiniz o keskin sızı. İşte bu, sistemin tıkır tıkır çalıştığı an. Gerçek bir tehlike var, alarm çalıyor, siz de hemen elinizi çekiyorsunuz. Sonra yara iyileşince ne oluyor? Alarm da görevini tamamlamış olmanın huzuruyla susuyor. Her şey olması gerektiği gibi. Nöropatik ağrıdaysa işler karışıyor. Çünkü burada sorun yangın değil, alarm sisteminin kendisi. Sanki sinirler, yani o alarmın kabloları bir yerden hasar görmüş ve kısa devre yapıyor. Ortada ne ateş var ne duman ama alarm durmadan yanlış sinyaller yolluyor. İşte bu yüzden insanlar bunu yanma, iğne batması, hatta elektrik çarpması gibi çok tuhaf hislerle tarif ediyorlar.
Ve geldik en karmaşık, en kafa karıştırıcı duruma, nosiplastik ağrıya. Bir an için hayal edin, yangın çoktan sönmüş, etraftaki duman bile dağılmış. Ama o lanet alarm sanki takılı kalmış gibi var gücüyle bağırıyor. Vücuttaki yara, bere, her neyse tamamen iyileşmiş. Ama beyin nedense tehlikenin hala orada olduğunu inanıyor ve sürekli ama sürekli ağrı sinyali basmaya devam ediyor. İşte bu takılı kalmış alarm, yani nosiplastik ağrı, bugün kronik ağrı dediğimiz şeyin ardındaki en büyük sırlardan biri. Peki ama neden? Neden bu alarm susmuyor? Gelin bu gizemin peşine birlikte düşelim. Bu durumu yaşayanlar için en can sıkıcı şeylerden biri de şu sanırım. Bütün testler yapılır, filmler çekilir ve doktor der ki fiziksel olarak hiçbir sorununuz yok. Ama o hissedilen acı var ya, o sonuna kadar gerçek. Bu kesinlikle kafada kurmak değil. Bu beynin bir şekilde yanlış sinyaller üretmeyi öğrenmiş olması. E peki, madem ortada fiziksel bir hasar yok, yangın yok, kablolar da sağlam, o zaman bu alarmı sürekli çalıştıran şey ne? Bu sorunun cevabı artık vücudun o ağrıyan bölgesinde değil. Cevap başka bir yerde, beynin ta kendisinde gizli. İşte o gizemli tetikleyici, stresin ta kendisi. Bitmek bilmeyen kronik stres, korku, endişe, bunlar bizim alarm sistemimizi adeta bir hayalet gibi ele geçiriyor ve o alarmın düğmesini açık konumda sıkıştırıp bırakıyor. Aslında bütün mesele şurada başlıyor. Bizi strese sokan şey olayın kendisi değil, bizim o olayı nasıl yorumladığımız, nasıl algıladığımız. Hani aynı şeyi yaşayan iki insandan biri yıkılırken diğeri daha sakin kalır ya. İşte sebebi tam olarak bu algı farkı. Ve bizim bu algımız vücudumuzda çok gerçek, çok somut bir biyolojik reaksiyonlar zincirini başlatıyor. Peki vücudumuz strese maruz kalınca ne yapıyor? Bunu üç aşamalı bir süreç gibi düşünebiliriz. Birinci aşama alarm reaksiyonu. O ilk şok anı. Hani savaş ya da kaç dediğimiz şey. İkinci aşama direnç. Eğer stres devam ederse vücut bu yeni duruma adapte olmaya, direnmeye çalışıyor. Ama bunun da bir sınırı var değil mi? İşte o zaman üçüncü aşama geliyor. Tükenme. Stres kaynağı hala oradaysa vücudun bütün kaynakları, bütün enerjisi bitiyor ve sistem çöküyor. İşte nosiplastik ağrının anahtarı da tam olarak burada. Sürekli devam eden stres, bizim sinir sistemimizi o ilk iki aşamada, yani alarm veya direnç modunda takılı bırakıyor. Bir an düşünün, hiç dinlenmeyen, sürekli diken üstünde olan bir sistem. Zamanla o kadar hassas bir hale geliyor ki, normalde hissetmeyeceğimiz ufacık bir dokunuşu bile sanki büyük bir tehditmiş gibi algılamaya başlıyor. Aradaki farkı daha net görelim mi? Bakın, sağlıklı bir sistemde ne olur? Gerçek bir tehdit, yani bir yangın çıkar, alarm çalar. Tehdit ortadan kalkınca alarm susar ve sistem normale döner, resetlenir. Peki stresli sistemde ne oluyor? Alarm artık gerçek bir tehdit için değil, algılanan bir tehdit için çalıyor. Yere düşen bir tüy bile alarmı çalıştırabiliyor. Ve en kötüsü, o alarm hiçbir zaman tam olarak susmuyor. Sistem sürekli bir tehlike bekleme modunda kalıyor.
Peki şimdi en önemli soru, bu takılı kalmış, aşırı hassaslaşmış alarmı düzeltebilir miyiz? Size iyi bir haberim var, kesinlikle evet. Bu sistemi yeniden kalibre etmenin, adeta fabrika ayarlarına döndürmenin yolları var. Buradaki bütün amaç, alarmımıza sadece ve sadece gerçek bir yangın olduğunda çalmasını yeniden öğretmek.
İşe ilk olarak zihinden başlamak gerekiyor. Beynimizin o ağrı sinyallerine verdiği otomatik ezberlenmiş tepkiyi değiştirebiliriz. Mesela ağrınızın hikayesini anlamaya çalışmak. Bu ne zaman başlıyor, onu ne tetikliyor gibi sorular sormak bile kontrolü yeniden ele almak için müthiş bir ilk adım. Bu, kelimenin tam anlamıyla beyni yeniden programlamak demek.
Tabii zihni sakinleştirirken bedeni de unutmamak lazım. İkisi bir bütün. Sinir sistemini yatıştıran o nazik, yormayan egzersizler, vücudu onarmak için doğru beslenme, özellikle B ve C vitaminleri çok önemli, kaliteli bir uyku ve tabii ki derin gevşeme teknikleri. Bütün bunlar o sürekli çalan alarmın sesini yavaş yavaş kısmamıza ve sistemi yeniden dengeye oturtmamıza yardım eden en güçlü araçlarımız. Aslına bakarsanız bunlar çoğumuzun içgüdüsel olarak zaten bildiği, yaptığı şeyler. Bakın, üniversite öğrencileri üzerinde yapılan bir araştırma var. Stresle başa çıkmak için ne yaptıklarını sormuşlar. Sonuçlar çok net. yüzde yetmiş altısı düzenli egzersiz yapıyor. yüzde altmış beşi sigaradan uzak duruyor. yüzde elli sekizi ise uykusuna dikkat ediyor. Yani bu formül hem bilimsel olarak kanıtlanmış hem de insanların pratikte uygulayıp fayda gördüğü bir şey. Şunu unutmayalım, buradaki amaç alarmı tamamen susturmak değil, sakın. O alarma ihtiyacımız var çünkü bizi gerçek tehlikelerden o koruyor. Bizim hedefimiz alarmı kapatmak değil, onu daha akıllı hale getirmek. Yani sistemi yeniden eğitip hassasiyetini doğru seviyeye getireceğiz ki sadece ama sadece gerçek bir yangın olduğunda çalsın. Ve son olarak size şöyle bir soruyla veda etmek istiyorum. Eğer beynimiz ortada hiçbir fiziksel neden yokken acı içinde olmayı bu kadar iyi öğrenebiliyorsa, ona bunun tam tersini, yani güvende olduğunu, sakin kalabileceğini ve her şeyin yolunda olduğunu öğretemez miyiz? Belki de o alarmın düğmesini yeniden kontrol etmek sandığımızdan çok daha fazla bizim elimizdedir.